Evet arkadaşlar, 2022-2023 av sezonu açıldı. Yavaş yavaş tüfeğimizin bakımını yapalım. Bunu 2021'de 3000 TL'ye aldım. Şu anda 8000 TL olmuş. 71 namlu 4+1. Çok memnunum. Zaten geçen sene fazla atış yapmadım. Oo, namlunun içi az bir leke var. Geçen bir iki üç tane tek kurşun atışı yapmıştım. Herhangi bir şaşalı hedef diktim, atmıştım. Tüfeğe bakacağınız arkadaş. Bakmazsanız sizi üzer. Önce tüfeğe bakacaksın, sonra ava gittiğin tazıya.
Bakın bu barut ise yağlayın arkadaşlar. Her atıştan sonra böyle az bir yağ sürün. İçi cam gibi oldu. Genelde bir iki. Evet. Geri takalım tüfeğimizi. Boşa tetik düşürmeden de kaçının arkadaşlar. Saz gibi oldu saz.
Normalde ucunda tek kurşun atış yaptığım için 5 nolu şok var. Şimdi onu 3 veya 2 nolu şoka değiştireceğim. Kaç numara var? Burada 3 numara şok var. Bunu değiştireyim. 5 numaralı şok sadece kurşun atarken arkadaşlar. Kesinlikle 2 ile 3 ile tek kurşun atmayın. Namluya zarar verir. 2 numara, 3 numara şok tavşan, keklik, ördek bunlara atış yapabilirsiniz. Ben de ava yeni başladım arkadaşlar zaten. 2 senelik falan avcıyım. Huğlu'nun böyle de bir kutusu var. Tabi bütün belgelerimiz var. Tüfek ruhsatı, avcılık belgesi. Bunlar olmadan arkadaşlar kesinlikle dağa çıkmayın. Avluğa çıkmayın. Maazallah bir keklik, tavşan falan vurursunuz. Cezası çok. Kesinlikle bu pulunuzu, av belgenizi, her şeyinizi alın. Resmi avcı olun. Kaçak avcılıktan uzak durun. Yani arkadaşlar devlete bağlı olun. İyi avlar. Bakımımızı yaptık. Huğlu kimseyi yarı yolda bırakmaz.
Evet arkadaşlar, ava hazırız. Hafta sonu ava gitmeyi düşünüyoruz. İnşallah kısmetimize, kotamıza düşen avı avlarız. Hadi rastgele.